Ha? Lay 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 lay. La la lay lay lay. La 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 lay. La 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 lay. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhaba Leli.
Ne harika bir gün, öyle değil mi?
Evet.
Liko'yu gördünüz mü nerelerde?
Görmedik.
Liko neredesin?
Buradayım.
Ay Liko yine mi? Hı.
Ama da korktun Leli.
Hep böyle korkutacak mısın sen beni?
<laughs> Ama yüzün çok komik oluyor Leli.
Hı?
Ne yapayım?
Görürsün sen. Heh.
Aa, küstüm mü Leli?
Hayır küsmedim, seni kandırdım.
Peki öyle olsun. Bugün ne oynayacağız acaba?
Ay bilmiyorum Liko. Kılavuzu çağırıp hemen soralım.
Hadi oturmak yok. Kılavuz uyandırma şarkımızı hep beraber söyleyelim.
Hadi.
Ay.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Kılavuzu görüyor musunuz arkadaşlar?
Ben gördüm. Siz de kılavuzun nerede olduğunu görüyor musunuz?
Evet, işte orada.
Ha harikasınız, doğru. Kılavuz orada.
Uyan kılavuz.
Aa, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Leli ile Liko beni mi çağırdı? <laughs> Aa, güzel, hemen gidelim o zaman. Buralardan biri beni çağırdı galiba.
Ha? Yaşasın, kılavuz geldi, kılavuz geldi.
Hoş geldin kılavuz. Bugünkü oyunumuzu seçelim mi hemen?
Bana hoş geldin şarkımızı söylemezseniz oyun moyun seçmem.
Ha? Ha hadi arkadaşlar, kılavuza hoş geldin şarkımızı söyleyelim.
Hadi.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece. Bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Evet, oyun seçimini başlatıyorum. Çok heyecanlıyım.
Ay.
Ay.
Ve işte bugünkü oyunumuz sıralama oyunu.
Hı?
Hı?
Sıralama oyunu bu.
Ay, sıralama oyunu nasıl oynanıyor kılavuz?
Şimdi labirentte ikiniz için de özel hazırlanmış iki oyun panosu bulacaksınız.
Ay, oyun panosuna bayılırım.
Ben de, ben de.
Oyun panosunda 4 tane kart göreceksiniz. Kartların üzerinde gördüklerinizi Leli sen büyükten küçüğe, Liko sen de küçükten büyüğe doğru.
Sıralayacağız.
Sıralayacağız.
Evet, bildiniz. Sıralamanız bitince de panodaki doğrulama düğmesine basıp doğru sıralayıp sıralamadığınızı öğreneceksiniz.
Harikaymış kılavuz.
Bayıldım.
Hazırsanız labirente gidelim.
Hadi.
<laughs> Ve
3, 2, 1.
3, 2,
başla. Kum saati akıyor.
Kum saati akıyor.
Unutma Liko, küçükten büyüğe doğru sıralayacaksın.
Tamam Leli, başarılar.
Aa, işte oyun panosunu buldum. Ve kartlarda harika meyveler var. Bir erik, bir kavun, bir elma ve de bir karpuz. Ay, hepsine de bayılırım. Siz de meyve sever misiniz arkadaşlar?
Evet.
Harika. Şimdi bakalım bakalım. Ben bu meyveleri büyükten küçüğe sıralayacaktım değil mi?
Evet.
Peki o zaman bu meyvelerin en büyüğü hangisi beraber bulalım. Olur mu?
Tamam Leli.
Sizce en büyüğü hangisi?
Karpuz.
Doğru. Buradaki en büyük meyve karpuz. Bakalım bakalım. Karpuzdan sonra en büyük meyve hangisi arkadaşlar?
Kavun.
Aha, doğru, kavun, yaşasın. Geriye elma ve erik kaldı. Sizce elma mı daha büyük, erik mi arkadaşlar?
Elma.
Doğru, elma. O zaman en küçüğü de erik. Yaşasın, bitti. Ay, bakalım doğru yapmış mıyız? İşte büyükten küçüğe doğru dizdiğimiz meyveler. Karpuz en büyük. Sonra kavun. Sonra elma. Sonra da erik. Şimdi doğrulama düğmesine basıyorum arkadaşlar. Bakalım doğru dizmiş miyiz? Ay! Yaşasın, yaşasın, Başardık. Büyükten küçüğe doğru sıralamayı başardık. <laughs> Sizin yardımınızla arkadaşlar çok teşekkür ederim. <laughs> Ay Liko ne yaptı acaba?
Leli büyükten küçüğe doğru sıralayacaktı. Ben ne yapacaktım? Ay, unuttum. Kılavuz neredesin?
Geldim Liko.
Hı?
Sen de Leli'nin yaptığının tam tersini yapacaktın.
Ay çok yaşa. Leli büyükten küçüğe sıraladığı ise bunun tam tersi küçükten büyüğe sıralamaktır. He, sağ ol kılavuz. Şimdi burada bir sürü hayvan var. Bu hayvanların en küçüğü sizce hangisidir arkadaşlar? İnek mi? Kedi mi? Maymun mu? Kuş mu? Tamam, kuşu koyuyorum en başa. Şimdi kalanlardan en küçük hangisi?
Hadi Liko, kum saati akıyor.
Hı? Ay, zaman daralıyor. Hadi arkadaşlar, hangisi?
Kedi!
Doğru, kuş en küçük. Kedi ondan birazcık daha büyük.
Çok iyi gidiyorsunuz Liko ama biraz hızlanman lazım.
Tamam kılavuz. Arkadaşlar iki tane kaldı. Bence inek maymundan daha büyük. O zaman ineği, sonra da maymunu yapıştırıyorum. İşte oldu. Hem de çok güzel oldu. Küçükten büyüğe doğru dizmiş olduk.
Şimdi doğrulama düğmesine bas Liko. Bakalım doğru dizmiş misin?
Tamam. Ay, galiba doğru dizdik. Hı, ay. Aa. Hı?
Ne oldu Liko?
Doğrulama düğmesi yanlış dizdiğimi söylüyor.
Ha. Aa.
Son 15 saniye.
Ay.
Ay.
Hemen yanlışı bulup düzeltmeliyiz Liko.
14,
Arkadaşlar, inek için doğrulama düğmesi yanlış diyor.
13,
Sizce maymun mu daha küçük, inek mi?
12,
Ay.
Hı? Aa, doğru ya.
11, 10, 9,
İnek daha küçük demişim. Yanlışı gördüm şimdi.
Hadi Liko çabuk ol.
Tamam Leli, değiştiriyoruz şimdi.
8,
Maymun buraya.
7, 6,
İnek ise en sona. Çünkü inek maymundan büyük.
5, 4, 3,
Hadi şimdi doğrulama düğmesine bas bakalım, doğru mu dizmişsin?
Bastım.
2,
Ay.
1, 0.
Ha, yaşasın.
Başardık.
Çok eğlenceliydi. <laughs>
Salla salla çalkala dansımızı yapalım o zaman. Hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Arkadaşlar tekrar hep birlikte.
Salla, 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 salla Çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bugün bize yardım ettiğiniz için tekrar teşekkürler. Sizinle oyun oynamayı çok seviyorum.
Bir sonraki oyunumuzda yine gelin, olur mu?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Hop hop.
Vak vak. Ay.
Ha? Topum, topum.
Ha?
He, topum.
Pisicim, top yüzüme doğru geldi.
Biliyorum ama başka topum yok.
Lütfen ağlama, üzülürüm ben. Ay. İyisi mi ben sana bir top bulayım.
Pisi, Pisi. Aa, ne oldu sana? Niye ağlıyorsun? Bak ben de ağlarım şimdi.
Sen niye ağlıyorsun?
Sen ağlıyorsun diye.
İlahi Pan, şimdi de gülüyorum.
O zaman ben de gülerim. <laughs> Niye ağlıyordun Pisi?
Topum patladı.
Buna mı üzüldün Pisiciğim? Hiç eşya için böyle ağlanır mı? Hem benim topum var, getiririm sana. Birlikte oynarız.
Ama ben topumu çok seviyordum.
Seni anlıyorum ama eşyalarımız zarar görebilir. Bunun için kendimizi bu kadar üzmemeliyiz. Hem benzer bir topu yeniden alabilirsin.
Kara karga getirecek zaten.
Ne? Yoksa kara karga mı patlattı topunu?
Hayır, hayır. Aslında top kara karganın gagasına çarpınca patladı.
Öyle mi? Ay canım kara karga. Canı acıdı mı acaba? Bak merak ettim şimdi.
Aa, bu benim aklıma hiç gelmedi Pan. Ben topumun patlamasından ona canın acıdı mı diye sormadım bile. Süh.
Dur sıkma canını hemen. Nerede şimdi?
Bana top bulmaya gitti.
O halde kara kargayı mutlu edecek bir şey hazırlayalım. Zaten kolayca top bulamaz.
Neden?
Gagasıyla patlatıyor da ondan. <laughs> Kara karga en çok ne sever?
Tabii ki yemek yemeye.
Doğru.
Ama yemek yapmak çok zamanımızı alır.
Ben yanımda getirmiştim. Yapmamıza gerek yok. Annem evden çıkarken verdi. Karnım acıkırsa yersin demişti.
Senin kendi yemeğini kara kargayla paylaşmak istemem de. Çok güzel bir davranış.
Teşekkür ederim Pisi.
Hı? Kara karga, bunlar çok güzel toplar.
Hem de patlak değil.
Topunu patlattığım için çok üzgünüm Pisi.
Asıl ben senin canının acıdığını sormadığım için çok üzgünüm. Nasılsın, gagan acıyor mu?
Benim mi? Yok canım. Gagam alışık zaten bu durumlara guak.
Demiştim. <laughs> Seni mutlu etmek için yemek verecektim ama madem gagan alışık, vermesem de olur yani.
Ha? Yemek mi dedin? Hani nerede? Olmaz olmaz, yemeliyim ha.
Al bak.
Harika kokuyor. Nedir bu?
Fasulye.
Fasulye mi? Bayılırım.
Ben fasulyeyi ilk defa duyuyorum.
Fasulyeye ben de bayılırım. Özellikle kuru olanına.
Bir de ıslahı mı var?
<laughs> Fasulye taze ve kuru olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ve ikisi de çok faydalı Pisi. Buna yeşil veya taze fasulye denir canım. Yaz sebzesi olduğu için yazın yeriz. Bu da kuru fasulye. Kışın yenir. Pilav ve ayranla harika bir yemektir. Fasulye bize enerji verir, vücudumuzun gelişmesini sağlar, kemiklerimizi güçlendirir. Yani fasulye yersen çok sağlıklı olursun.
Fasulyeleri alayım da elinden. Hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekeyim. Fasulye. Hayatıma hoş geldin fasulye.
O halde sen de fasulyeden tat, ben de topları alayım.
Hey.
Aklıma harika bir oyun geldi.
Nedir?
Yakan top.
Biber gibi yakan mı yani?
<laughs> İlahi kara karga.
Ha?
Oyunun kurallarına göre adı yakan top. Topa değen yanıyor da ondan.
Hadi hadi oynayalım hemen.
Şimdi size oyunu anlatıyorum. İki kişi karşılıklı duracak, bir kişi de ortada olacak. Karşılıklı duranlar birbirine topu atarken ortadakini vurmaya çalışacak. Kim vurursa ortaya o geçecek.
Hadi başlayalım.
O zaman geç bakalım ortaya kara karga.
<laughs> Hop. Tuttum. Hadi pas sende.
Tuttum. Hızlı Pisi.
Guak guak, yakalayamazsınız guak.
Görürsün sen. Yakan top.
Oh be, kaçamadım.
Hadi kara karga, şimdi sıra bizde.
Başla.
<laughs> Çok komik. Yakan top.
Geç bakalım karşıma Pan.
Başla. Ay. Beni değil Pisi'yi vurman gerek kara karga.
Vuramaz ki, vuramaz ki.
Guak, sen de tutsaydın. At hadi.
Şimdi görürsün sen.
Ha? Top patladı yine guak.
Gaganı her işe sokmasan olmaz.
Ben oyundan değil, sizin atışmalarınızdan eğleniyorum.
Atıyorum.
Tutuyorum.
Hadi yansana Pisi.
Vuramadınız ki.
Şimdi vuracağım seni.
Ha? Ay.
Guak, Pan top oldu, top oldu. <laughs> Ya, guak.
Ay Pan yuvarlanıp gidiyor. Pan, Pan amanın.
Ay, kafam.
Dur şimdi seni tutup atacağım Pan.
Ben bir kurtulayım şuradan. Sana yapacağımı biliyorum. Aa, tutun beni.
Pan, Pan eyvahlar olsun. Kara karga durdurmalıyız Pan'ı.
Ben ne yapmam gerektiğini biliyorum. Bekle Pan, seni kurtaracağım.
Ay, başımıza kahraman kesilecek şimdi. Ama başka çarem yok. <laughs> Çabuk ol.
Geliyorum.
Ay. Oh, Pan, Pan iyi misin?
Gayet iyiyim. Bir de benim gagama laf edersin ha?
İyi ya iyi. Serseme döndüm. Başım dönüyor.
Aman aman yine yuvarlanma.
Bana bak. Sen gel bakayım buraya.
Ay.
Guak.
Nedir bu başıma gelenler? Of of.
<laughs> Şaşkın Pan.
Tüm toplar patladı. Pisi topsuz, biz de oyunsuz kaldık.
Evet. Çok üzgünüm Pisi.
Hiç üzülmek olur mu Pan? Sen bana top için ağlarken ne dediğini hatırlıyor musun?
Hı? Hatırlıyor gibiyim.
Senin iyi olman önemli, top değil.
Guak, kıskanıyorum ama.
Tabii senin de kara karga. Siz benim için her şeyden daha değerlisiniz.
Öyleyse kaçın bakalım, ben de sizi gıdıklayacağım. Öyleyse kaçın bakalım, ben de sizi gıdıklamadan kaçın.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Enginara mı? Fasulyeye mi? Bezelyeye mi? <laughs> Evet doğru, fasulyeye, harikasınız. Şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın, kendinize harika bir fasulye çizin. <laughs>